burada trilyonlarca kilometre hızdan bahsediyoruz. Bir saniyede, e şimdi bir saniyede bu kadar hız yapılıyorsa, ışıktan çok daha hızlı, hani melek veya ruh için söylüyorum. Azrail bir günde bütün dünyayı temizleyebilecek güçte. Ayet yani, var bununla bunun, ilgili. Hangi ayet? Bak u Teala bununla ilgili düşünelim diye şöyle bir hatırlatmada bulunuyor. Sizden önce nice medeniyetler yarattı ki onlar Teknoloji olarak, düşünce bilgi birikimi olarak sizden çok daha üstündüler derken. Ama ayet ona delili ki şu anlamda söylüyorum. İşte, sizden önce medeniyet derken Hazreti Adem soyundan kıyamete kadar olacak o insan ırkının içerisindeki orada da var gelen o. giden ırklar, şeyler, orada da var. medeniyetler. Ama Benim şu, dediğim bizim ırkımız yani Hazreti Adem'den gelen insan e, ırkından diyorsunuz. sonra tekrar böyle bir Şimdi, yaratılış yapar yapı, yapmaz bununla ilgili bir ayet var mı? İki tane sorum var hı hı. İnşallah o iki soruyu da e, sizden <laughs> cevap alacağım şimdi bir şu dünya, sema, gök alemler tabii ki de zaman farklılıkları var zaman kavramları devreye giriyor bize göre zaman var ama hı hı. Allah zamandan münesettir ayeti var yani farklı alemlerde farklı durumlarda melektir ruhtur bu hani kavramlar içinde zaman farklılıkları da var mesela en basit de, onu sorayım var. ben hani azrail Şimdi can alıyor. Dünyanın öbür ucunda da alıyor. Aynı saniyeler içinde belki yüzlerce can alıyor. Gidiyor, evet. geliyor. E, oradaki zaman kavramını nasıl e, anlamamız Bu lazım? Benim Sonra de dünya dışı yaşamı ve uzaylıları soracağım. Sorduğum bir dönüm. soruydu. Sonundaki Ta 1980'li yılların ortalarında, sonunda. O zaman şöyle bir ayetle karşılaştım ben. Müteşabih bir ayet. Hmm. Muhkem ayet yorumu çok kolay, anlaşılan demek ki. Mesela anneye babaya öf bile demeyin gibi ayetler çok basit anlaşılan ayetler. Ama bir de müteşabih ayetler var. Bu zamanın ve teknolojinin düşünce ve şeyin gelişmesiyle birlikte daha fazla kendini açabilecek ayetler. Bir tane örnek. Mesela şöyle bir ayet var. Ruhlar ve melekler miktarı 50 bin yıllık olan bir yolu bir günde gider gelirler. Ruhlar ve melekler miktarı 50 bin yıllık, senelik bir zaman sürecek bir yolu yani bir günde gider gelirler. Şimdi ben düşündüm orada hani e, 50 bin senelik yol neresi? Yani ışığın e, ışığın biliyorsunuz bir hızı var. 300 bin kilometre bir saniyede. 50 bin yılda aldığı yol gidip, Çağabeyim. gidiş geliş bu şu demek aslında Samanyolu galaksisinden dışarı çıkmak onlar için bir saniye. <laughs> yani gibi düşünebiliriz. Bu kadar hızlı bir saniyede. Ya, almıyor yani Bu kadar saniye korkunç saniye. bir hızla hareket edildiği zaman Einstein'ın bir teoremi vardı. Mesela on, ışık hızında giden 15 sene giden bir tren ışık hızında 15 sene gittiğinizde dünyada 100 sene geçiyor. E sizin burada trilyonlarca kilometre hızdan bahsediyoruz. Bir saniyede, e şimdi bir saniyede bu kadar hız yapılıyorsa ışıktan çok daha hızlı, hani melek veya ruh için söylüyorum, Azrail bir günde bütün dünyayı temizleyebilecek güçte. Yani bir günde diyorum, yani bir saniyede bile. O yüzden hani şunu sormak çok abes kaçıyor bu ayeti okuduktan sonra. İşte New York'taki adamla İstanbul'daki adam nasıl aynı anda ölüyorlar? Değil mi? sitelerinde de çok var Evet. Azrail nasıl yetişiyor bunlara? Eğer bu ayeti dikkatli bir şekilde inceleseler, biraz hesap yapsalar, biraz üzerinde düşünseler bunu daha iyi görürler kendileri. Hani o meleklerin ve ruhların hızına yani Azrail'de dahil olmak üzere. Şey anlatırlar. Müteşabi hayatta. Hazreti Cebrail Aleyhisselam'la ilgili iki rivayet daha doğrusu yani bilmiyorum siz o kaynakları daha iyi biliyorsunuz. Yanlışsa düzeltin. Dünyaya indiği iki en hızlı indiği zaman vardır diye anlatırlar. Onu biliyor musunuz? Birisinde Hazreti İbrahim'in ateşe atılma anı yani dünyaya en hızlı hani anlık indiği zamanlar ateşe atılma anında iniyor. Bir şey istiyor musun? Hani e, Allah'tan bir duan var mı, bir talebin var mı? E, kurtarmaya gelmesi anlamında. O diyor zaten beni görüyor hani ben zaten teslim iman etmiştim, yani şey bir şey de istemiyor. Zaten o ateşin oradaki o mucizesi biliyoruz Soğuması. Bir de e, Peygamber Efendimizin o dişinin hani Saldırıya uğruyor, dişinin kırılıp düşme anı, o kanının yere Uhud, damlama durumundan Uhud. E, hep o anlatırlar. Hani yere eğilip o kanadıyla kanadı kanı, kanı, kanı tuttu, söylenir böyle bir rivayet anlatılır. Hatta bütün komplek aynatı yok ederim tarzında böyle de bir şey var. İk, o iki anda da e, tabi şu an hani ben mealen anlatıyorum Hı -hı. detayını hadis kaynaklarına bakmamız lazım Şimdi... ama iki anda da dünya semasına en hızlı indiği an diye hani şuraya bağlayacağım zaman kavramından bahsediyoruz ya işte Hız o kızı şu an biz şey gerek. yapamıyoruz yani düşünmüyoruz. Onu betimlemek için söylenmiş olabilir o. Fakat peygamber Bu Efendimiz gelmiştir İslam literatüründe var evet, Peygamber Efendimiz anlatıyor. mesela Taif'te taşlandı. Evet. Çok büyük taş attılar Recm ettiler Çünkü racim kelimesi Antik Araplarda yalan söyleyen Yalanın büyüğü çoksa daha büyük taş atıyorlar. Peygamber Efendimiz'e de, de yalan söyle diye Düşünerek taş attılar O taşlar atıldığı zaman tabii Çok ciddi yaralanmıştı hani kafasına da geliyordu o taşlar. Hatta zeyt öne geriliyordu. Hı hı. Gelmesin taşlar. Ona da kendine gelsin diye. Üzülüyordu çünkü doğru söyleyen bir insan olduğunu inanıyordu sonuna kadar. Zeyt ve Zeyt Kur'an'da adı geçen tek Müslümandır. O iman konusunda ve taşların önüne gerilme mevzuunda. Ben bununla ilgili araştırma yaklaşık 20-30 sene falan sürdü. Neden adı orada geçen tek Müslüman? Neden amcası Kur'an'da geçen tek kafir. Sadece iki isim vardır. Allah başka ismi kullanmamıştır. Onun hayatı döneminden. işte o Zeyd'in orada e, mücadelesi, e, çabası ve ağ, üzülmeyip ağlaması e, Zeyd'in de sınavıydı. Tayyiflilerin öyle. Tayyifliler çünkü inanmıyorlar. Peki asıl soru şu. Neden Tayyifliler taşladı da? Medineliler Peygamber Efendimiz'i daha kolay kabul ettiler. İşte burada çok önemli bir soruydu bu. Martin Links'in kitabında bununla ilgili gerçeği bulabilmemi sağlayan son derece önemli bir ayrıntı buldum. O da Yahudilerin son peygamberin Medine'ye geleceğini, Medine'den çıkacağını düşündükleri için Yahudi toplumlarının en çok Medine'ye taşındığını öğrendim. Beni Kaynuka, Beni Nadir kabileleri, Zengin, müreffeh, nasıl olsa bizden gelecek zaten peygamber deyip Medine'ye gitmeleri ve oradaki Arapların da Yahudilerden son gelecek olan peygamberin özelliklerini öğrenmiş olmaları son derece önemli bir noktaydı. Biz bunu akabede yakaladık. Yani ben kendim orada gördüm. Ya Resulullah, senin şu sırtında olduğu söylenilen peygamberlik mührünü bir görebilir miyim? Ben inandım gerçi de. Kalbim mutmain olsun diyor bir müslüman. Medine'li ama. Çıkartıyor gösteriyor. Hatemül Enbiya'yı görüyorlar. Tamam diyor ben inandım zaten. Şimdi Medine'nin böyle bir avantajı vardı inanma konusunda. Çünkü nasıl bir peygamber. Ya diyorlar Yahudilerin anlattığı bu adam. Ki çocukluk döneminde de sırtına bakmaya çalıştılar. Evet. Biliyorlardı o. Hatta büyücüler o dönemin falcıları falan o bildikleri için gelip o Hani bu işaretleri görüyoruz biz bu evet. çocukta dedikleri Peygamber Efendimiz şimdi Medineli Yahudilerin Medineli Yahudilerin e, tuhaf bir davranışı oldu orada. Medineli Yahudilerden çok az kişi Müslümanlığa geçti. Hatta bir tanesi dedi ki, önde gelenleri yapmayın arkadaşlar dedi. Bu bizim literatürümüzde olan kişi. İlk önce siz karşı koymayın. İlk önce siz bu adama düşman olmayın. Allah ona yardım edecek ve başaracak göreceksiniz dedi. Buna rağmen inanmadılar ee, ve onların hani böyle çok eleştirir bazıları da onların esir alındığında kafalarının kesilmesi emrini veren kişi de hakem olarak o Yahudiydi. Eski hani eski Yahudi Müslüman olmuş. Herkes onun şeyini kabul ediyor esire nasıl davranacağı konusunda ben diyor hepsinin kafalarının kesilmesini istiyorum diyor. Çünkü bunlar gitseler de problem oluşturacaklar diye söylüyor. O Müslüman olmuş. E, Yahudi bunu söylüyor. Bunların detaylarını Martin Links'in kitaplarında okuyabilirler. Ben tabii kendim de Mekkeli Yetim e, Muhammed'i e, yazdım ve tüm araştırmalarımı bütün şeyi yani onun için yok değil mi? şu an hediye edelim Mekkeli de, ama Yetim e, Muhammed e, hediye edelim ama yanımda yok. E, i̇nşallah e, şey yaparım. Sizin seçtiğiniz bir kişiye Yollayalım inşallah imza al. Peki hocam şimdi şöyle bakıyorum sorularımdan ama uzaylı konusuna girmek istiyorum ben. Ee, hı hı. Son birkaç dakikamız aslında kalacak. Evet. Ama şu hazır ona girmeden önce şunu e, sorayım istiyorum ee, kısa bir cevap Buyurun. alalım. Allah yaratmaya devam ediyorum diyor ya ben yaratmaya devam ederim kavramda. Evet edecekti. Ee, yukarıda istişare ettiğimizde şunu da konuştuk ya hani kıyamet. Koptuktan sonra işte hak batıl ayrılıyor, cennet cehennem kavramları artık hak ve karşımızda sonrasındaki kavram nasıl? yani hep şunu derler ya işte yarattı bitti sonrasında tekrar bir Adem oldu tekrar bir yaratılış geliyor. Ayet gelmez. var bununla bunun... ilgili. Hangi ayet? Rabbü Teala bununla ilgili düşünelim diye şöyle bir hatırlatmada bulunuyor. Sizden önce. Nice medeniyetler yarattı ki onlar teknoloji olarak, düşünce, bilgi birikimi olarak sizden çok daha üstündüler derken. Ama bu ayet ona deriliyor ki şu anlamda i̇şte, sizden önce medeniyet derken Hazreti Adem soyundan kıyamete kadar olacak o insan ırkının içerisindeki orada da var o. gelen giden ırklar, şeyler, orada da var. medeniyetler. Ama Benim şu, dediğim bizim ırkımız yani Hazreti Adem'den gelen insan e, soyundan sonra tekrar böyle bir Şimdi yaratılış Rab yapar Rabbü yapmaz Bununla ilgili bir ayet, var mı? Hadisle şey pardon. Esmaül Hüsna'ya gidelim. Rabbü Teala'nın biliyorsunuz isimleri Esmaül Hüsna sonsuzdur. Yani belli bir dönem için geçerli değil. E, tüm zamanları kapsar. Hı -hı. Üzerindedir. Mesela el evvel ve lahir. Öncesi ve sonrasıdır bir şeyin. Halik esması da küçük bir dönem içerisinde bizim evrenimize sıkışmış bir esma değil. Halik esmasının büyüklüğünü diğer evrenlerden görüyoruz zaten Murat Bey. Diğer Big Bang'lerden görüyoruz. Bizim evrenimiz gibi. Milyarlarca daha evren var. Patlamalarla oluşturduğu. Allah yaratmayı seviyor. Halik adıyla. O yüzden yaratıyor. Ve yaratmayı da sever. Yani her mesela şu nereden görüyoruz? Vedut asp isminden görüyoruz. Yaptığı bir şeyi severek yapıyor Allahu Teala. Her şeye rağmen yine bizi affedebiliyor afif adıyla. Cömertlik veriyor nankörlük olsak da kerim adıyla. O esmaları yansıtıyor bizim şu anda dünyamıza mesela. Onun için e, biz çok küçük olabiliriz ama bir müminin kalbine sığabiliyor. Kabe'ye sığdığı gibi. Dolayısıyla Olaya biz fiziksel yönden bakamayız sadece. Bunun bir ruh boyutu var, iç dünya boyutu var. Minicik atomlardan, mikrokozmozdan ta evrenlere kadar, makrokozmoza kadar, ortasında bile e, çok küçük sayılırız biz. Ve aslında mikrokozmoza ve makrokozmoza baktığımızda onun varlığını görüp hayret edemiyorsak, araştırıp okuyamıyorsak anlayamıyorsak yuh o akla ya inşallah dolayısıyla yaratacaktır. İnna inna ile raciun yani ondan geldik yine ona döneceğiz. Bu bir sirkülasyon. Yani ona ona ondan geldik tekrar ona dönüyoruz. Ondan geldik, ona dönüyoruz. Bu bir e, döngü.